Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda X R P'yi anlatacağım. X R P ile ilgili önemli bir e, gelişme görüyorum. E, bunu paylaşmak istedim sizlerle. X R P'de e, bir beklenti içerisine girdim. Gördüğüm grafik, gördüğüm formasyon e, benim hemen yayın yapmam gerektiğini söyledi. E, ne gördüm arkadaşlar? Ben şurada bir alçalan takoz gördüm. Alçalan takoz yani bizim e, X R P'nin yükseleceğine işaret. X R P e, şurada bir alçalan takoz yapıyor, oluşturuyor. E, bu da yükseleceğini işaret gösteriyor. Yani şuralardan bir yerden yükselebileceğine bir işaret sinyal e, gördüm. E, bunları da bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yani bu aslında şuradan alım yapabiliriz. Yani kırk bir seviyesini görürse e, alım yapabiliriz. Eğer görmezse, şayet bunun dışına çıkarsa, yani kırk dörtlerin üzerine çıkarsa X R P e, buradan tekrar e, direnç seviyesine ulaşacak. elli sıfır elli seviyelerini gör, görebilir arkadaşlar. E, durumlar durum böyle X R P'de. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.